Decathlon A grubunda Doğanlar Mobilya ile DACHSER takımları karşı karşıya geliyor. Yanımızda DACHSER takımından Burak Üstün var. Burak Bey, nasıl hazırlandınız? İlk hafta maçı neler söyleyeceksiniz?
İlk hafta maçı öncelikle heyecanlıyız. Buraya sportmenlik çerçevesinde elimizden geleni yapıp takımımızı en güzel şekilde desteklemeye çalışacağız. İlerleyen haftalarda ne olacağını göreceğiz. Şu anda eksiklerimiz var. Takımımızın yarısı yok neredeyse. Var olanlarla elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız.
Peki, başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hazırlandık. Neler söyleyeceksiniz?
Geçen yıl şirket bünyesinde iyi hazırlandık. Güzel de mücadele ettik. Gruptan çıktık. Bu yıl ben de takımımla birlikte ilk defa turnuvaya katılıyorum. Ciddi bir organizasyon. Gerçekten profesyonel bir şekilde düzenleniyor. Emeği geçen herkese teşekkür ederim öncelikle. Rakiplerimizi de izliyoruz. İlk haftadan bakıyoruz nasıl stratejiler geliştirebiliriz. Rakiplerde tehlikeli oyuncular var mı? Takibini yapıyoruz. Biz de iddialı şekilde hazırlandık. İyi de bir ekibimiz var bu yıl. Çok güzel yerlere geleceğiz. Bu yıl başarılı olacağız.
Teşekkür ediyorum. Koray Bey, bu organizasyonların en tecrübeli isimlerinden birisiniz. Size de soralım aynı soruyu. Nasıl hazırlandık? Ne beklentiniz var bu sene?
Vallahi sayenizde öncelikle uzun yıllardır aranızdayım. Kurumsal ve Decathlon Lig ailesine teşekkür ediyoruz. Güzel hazırlandık. Sadece Ramazan'dan dolayı biraz sıkıntılarımız oldu. Hani insanları iftardan sonra bir araya getirmek ki şirket çalışanları için biraz zor oluyor. Ama bu sene daha iyiyiz. Ben bu sene bench tarafındayım. Arkadaşlara dışarıdan destek vereceğim. İlk antrenörlük deneyim olacak. Bakacağım, benim için de iyi olacak diye düşünüyorum. İyi hazırlandık. Rakibimizi bilmiyoruz. Tek dezavantajımız o. Ama kimse de bizi bilmiyor. Daha iyi olacak ve daha güzel günlere gideceğiz inşallah.
Peki, size ve ekibe başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.